Hadi bakalım tembel, kalk artık, online ders başlayacak.
Ay çok hastayım sahip, dinlenmem lazım.
E o zaman YouTube falan bir şey açayım, izler misin?
YouTube mu? O zaman konuşan kedileri aç da eğlenelim biraz. Acaba bugün neşeli miyim? Gidip aynada bakayım kendime. Ey yuhu ha ha hu hu, ey, bugün de neşeliyim. Yaşasın, bugün de neşeliyim ben.
Gel buraya tavuk.
Uy, uy, imdat.
Lan ne oluyor lan? Oğlum siz var ya fazla olmaya başladınız ha.
Al sana. Al.
Kedi çabuk bırak bakayım o tavuğu.
Oğlum bıraksana beni ya. Uy.
Oğlum şaka yapıyordum ben ya. Sana ne oluyor hem? Gel buraya.
Lan oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum kedi.
Oy.
Lan gitsene oğlum buradan.
Anam.
Şimdi var ya seni kedi.
Lan oğlum. Lan siz de hiç şakadan anlamıyorsunuz ha.
Gagalarım ha.
Lan ben seni bir gagalarım şimdi, gel buraya dedim. Gel buraya.
Kedi toz ol dedim.
Anam.
Hey Duman.
Ne var?
Ayağımı kokla.
Niyeymiş?
Çünkü sen de aynı böyle kokuyorsun.
Senin canın tırmık istiyor herhalde. Gel buraya bakayım. Uy, uy.
Aha, oy. Ne oldu ya?
Uy, iğrenç kokuyorsun.
Kim?
Aynı çürük yumurta gibi.
Ney? Konuşma benimle.
Sahip bak ne yakaladım. Aferin bana. Ne oluyor ya?
İğrenç fare fare. Ay. Kaçılın, dalıyorum. Aa!
Sana kötü bir haberim var at. Sanırım bu örtünün altında fare var.
Ne?
Uy, tamam sakin ol. Uy, uy, sakin. Uy.
Şurada bir yerde bir paket pastırma olacaktı. Ha işte buldum. Gel bakalım pastırma. Oy, nereye gitti ya? Az önce buradaydı.
Harika, tamam çocuklar, çekiyorum. Gölge biraz daha sokul köpeğe doğru.
Ay canım benim.
Lan oğlum kedi abartma istersen.
Gölge sırnaşmayı bırak.
Seviyorum bu köpeği, ne yapayım?
Ay, ne yapıyorsun Bıdık? Ay içine düştü bardağın. Bıdık yeter oğlum artık.
Sahip ne yapıyorsun ya? Daha bitirmemiştim. Dibinde birazcık daha kaldı. Getir onu. Getir.
Aman al. Öğretmenim ben ödevimi yapamadım.
Evladım dur. Çocuklar.
Laf olsun diye.
Rex benim kuyruğunu ısırıyor.
Çocuğum bir dur bakayım.
Öğretmenim bahçeye ne zaman çıkacağız?
Allah Allah.
Benim karnım acıktı.
Öğretmenim Bobby altına yapmış.
Oğlum lan.
Saçmalama, su döküldü oraya.
Lan bir susun.
Ben zaten konuşmuyordum.
Öğretmenim Bobby sınıfa top getirmiş.
Tarçın sınıfta yemek yemesene.
Kim?
Sen de sakız çiğneme o zaman.
Of.
Öğretmenim, öğretmenim.
Yapmıyorum ders.